Orta Kafa Gol programımızın yeni bölümünden hepinize merhabalar sevgili futbol severler. Bu videomuzda sizlerle birlikte Galatasaray Antalyaspor maçını konuşacağız. Galatasaray Antalyaspor karşısında çok fazla etkin olamadı. Antalyaspor'un da gol atmaya çok niyeti yoktu ve maç golsüz sonuçlandı. 0-0. Kimi mutlu etti, kimi üzdü sence bu skor?
İki tarafı da aslında mutlu etmemesi gereken bir skor olduğunu düşünüyorum ben. Çünkü iki takımın da lehine bakacak olursak Antalyaspor geçtiğimiz hafta Hatay'dan 6 yemişti ve Galatasaray bugün orta sahasında belki de en önemli oyuncusu Taylan Antalyalı'dan yoksun çıkarak orada bir oyun kurucuyu kaybetmiş olacaktı. Ya Antalyaspor aslında çok hızlı oyunculara ve yetenekli oyunculara sahip. Hamilton ve Freddy ligdeki en hızlı oyunculardan biri, keza Deve Orgill'le beraber. Bu üçlünün yapacağı kontrataklar Antalyaspor'un hücum planlarını daha net bir şekilde şekillendirip 1-0, 2-0 yapıp sonrasında kapanabilirlerdi. Galatasaray adına da bu liderliği sürdürebilmek için özellikle evindeki bir karşılaşma olduğundan bir şanstı bence. Oğulcan Çağlayan'ı yine forvette gördük ve Arda Turan'la beraber bu ikili Galatasaray adına en çok çabalayan kişilerdi. Belhanda maça iyi başladı ama dediğimi tekrarlıyorum geçen bölümdeki gibi. Bu adam yorulduğunda kesinlikle oyundan çıkmalı çünkü yok oluyor. Yani kırmızı kart görmesine, ne bileyim topun ona gelmemesine ihtiyacı yok. Adam direkt yok oluyor.
Evet. Yani ben de işin Antalyaspor kısmına değineceğim. Aslında kağıt üstünde baktığınızda bundan 2-3 hafta önce ya baba bu maç güzel olur, bol gollü geçebilir, bol pozisyon olabilir gözüyle bakıp fikstürü, hayatınızı işte haftanızı ona göre ayarlayacağınız bir maç olabilirdi. Ben Antalyaspor'un hani oyunun ana nedenini Hatayspor'a karşı alınan ağır bir hezimetten dolayı kaynaklandığını düşünüyorum. Çünkü hani Ersun Yanal hücum futbolu falan filan ama biz onu çok göremiyoruz. Göremememizin nedenlerinden biri de bence Hatay'dan 6 yemeleriydi. Çünkü sonuç olarak Hatay, Antalyaspor hani birbirine denk takımlardı. Asla gol atmaya çıkmamıştı bence Antalyaspor. Ben tamamen maçı 0-0'a kilitleyeyim. Yakalarsam atarım bir tane ama hani çok da önemli değil. Gol yemediğim sürece atak yapmama gerek yok dedi. Ve böyle oynadı. Arda Turan'a ben hani her hafta her hafta değiniyorum. Arda gerçekten hani yine Galatasaray'ın belki bu maçta böyle bir tane net pozisyonu vardı bence. Oğulcan'la girilen orada da Arda hazırladı. Yani 34-35 yaşındaki Arda Turan hala Galatasaray hücumunun merkezinde ki yani bugün sahadan çıkarken nefes alamıyordu. Galatasaray'ın senin de söylediğin gibi Taylan yerine Donk oynadığı, yani oyun kurucu bir orta saha yerine tutucu bir orta sahanın oynadığı bir düzende üretmekte zorlandı. Net çok çok fazla gol pozisyonuna giremedi ve aslında maçta da varlık gösteremedi. Ben maçta varlık gösteremeyen, aslında Galatasaray <laughs> kariyerinde çok fazla varlık gösteremeyen, bence Türk futbol tarihinin en büyük kazığı olarak nitelendiren Falcao'yu soracağım sana. Falcao oyuna sonradan girdi ve sakatlanıp oyundan çıktı. Ne düşünüyorsun bununla alakalı?
İkinci Dünya Savaşı gazileri Falcao'dan daha önce dönüyor. Yani bu tarz böyle bir sakatlık, bir şey, kolu falan koptuğunda Falcao'dan hızlı dönüyor büyük ihtimal sahalara. Yani bu inanılmaz bir olay. Türk futbol tarihinin en büyük kazığı olduğu aşikar bir isim. Mustafa Cengiz de zaten devre arası Falcao ile alakalı her şey olabilir demişti. Ama ya Galatasaray hakkında şöyle düşünmemiz lazım bence. Galatasaray sezona 4 forvetle, hatta 5 forvetle başlamıştı diyebiliriz. Adem Büyük, Radamel Falcao, Mbaye Diagne ve zaman zaman Oğulcan Çağlayan'ı görebilirdik. Bununla beraber de Ali Yavuz Kol, genç isim buraya eklenmişti. Şimdi bakıyoruz. Falcao müzmin sakat. Sezon başından beri neredeyse hiç maça çıkmadı. Ama maça çıktığı ilk dönemde gayet iyiydi. Mbaye Diagne saç baş yolduruyor taraftarı ama fena bir performans da sergilemedi istatistiksel olarak bakacak olursak. Ali Yavuz Kol zaten genç bir isim, rotasyonda süre alması bekleniyordu. 90 artılar dışında hiç girmiyor neredeyse. Adem Büyük şans bulamaz deyip yollandı ki Malatyaspor'da bence niye kalması gerektiği aslında yine kanıtlıyor kendisi. Ve bununla beraber de Oğulcan Çağlayan bugün de fena olmayan bir performansı vardı ama Antalyaspor öyle bir kapandı ki yani Oğulcan'dan orada bir şey yaratmasını bekleyemezsiniz. Bugün Galatasaray adına bence en önemli eksik Taylan artı Feghouli'ydi. Yani Feghouli'nin her ne kadar 3 aylar topçusu olarak bilindiğini söylesek de Feghouli gibi yaratıcı oyuncular işte bu tarz yerlerde öne çıkıp 10-15 saniye içerisinde kimsenin beklemediği şekilde bir olay yaratıp o golü size buldurabiliyordu. Belhanda'nın bu arada maçın başında çok iyi bir şutu var Boffin'e. O bence maçın en güzel hareketi olabilir. Yani bu sıkıcı bir maçtı. O artı Arda Turan, Oğulcan Çağlayan orada işbirliği ve Boffin'in kapadığı köşeden kurtarması oldu. İki tane önemli pozisyon var zaten senin söylediğin gibi. Yani inanılmaz bir maç. Ersun Yanal yerine bugün bence kesinlikle Aykut Kocaman vardı. Yani Aykut Kocaman Konyaspor'la her ne kadar başarılı gözükse de hiçbir zaman göze gelen hoş futbol oynatmamıştı. Yani bu aşikar.
Evet, yani buradan hafif bir Ersuncu Aykutçu ayrışmasına da <laughs> seyircileri sokacağız herhalde. Yani ben hani Ersun Yanal'ı savunmamakla beraber elindeki kadronun da onun oynattığı tarzdaki futbola, bilhassa orta sahanın onun oynattığı futbola hiç uygun olmadığını düşünüyorum. Çünkü çok yavaş bir orta sahası var. Ersun Yanal daha çok koşan oyuncular sever. Tolgay Aslan, Tolga Ciğerci örneğinde de <laughs> Gördüğümüz gibi. Yani umarım, diliyorum ki Türk futbolunda bu tarz gol atmamak için sahaya çıkan takımları görmeyiz. Bu mentalitedeki hocaları görmeyiz. Bu mentaliteye sahip olacak durumlara gelmemeli bence hocalar. Bu baskı altında olmamalılar. Ersun Yanal'dan bağımsız söylüyorum. Yani sen sene başında bir Kasımpaşa Göztepe maçı oynanmıştı. Eğer Göztepe böyle oynayacaksa inşallah küme düşerler demişti. Yani Antalyaspor da yani o Göztepe'den çok farklı oynamadı. Hani biz seyir zevki göze hoş gelen futbol izleyelim dedikçe gerçekten hani futbol oynamamak için, gol atmamak için sahaya çıkan takımları görüyoruz.
Kasımpaşa Göztepe maçında tamamıyla söylediklerime katılıyorum. Ama Göztepe sonraki haftalarda İlhan Palut'la beraber daha açık oynamaya başladı. Yani gün geçtikçe her ne kadar daha kapalı futbol oynuyor olsalar da daha çok açılmaya başladılar. Ya bu net bir şekilde belli oluyor bence. Ben yineliyorum. Böyle oynayan takımların hepsi kesinlikle küme düşmeyi hak ediyor. Kesinlikle hepsi. Bakın ya Türk futbolunu hiçbir şey katmıyorlar çünkü. Ya defolsun gitsinler abi. Burnley ile hazırlık maçı yapsınlar, tamam mı? İki takım da 11'e 11 kendi sahasına geçsin. Top ortada dursun, oynasınlar abi o zaman ya. Hiç gerek yok gerçekten böyle takımları ligimizde tutmanın. Göztepe'ye dediklerim aynen Antalyaspor'a geçerli. Antalyaspor ilerleyen haftalarda da böyle olacaksa dilerim küme düşerler. Ya iyi de bir kadroları var aslında. Düşünüyorum şimdi. Podolski var. Tamam, Galatasaray maçı işte eski Galatasaray'la oynatmak istemedim. Çok yatacaksın. Düşünüyoruz hani Freddy, Hamilton, Jahovic, Dever Orgill bence bir Anadolu takımı için gayet iyi 4 isim. Gökdeniz Bayraktar genç ve ileride iyi olabilecek bir isim. Orta sahada Nuri Şahin, yani profili bence yeter. Profili tüm Antalyaspor takımını neredeyse ezip geçer. Lukas Podolski'yi dışarıya ayırıyorum. İnanılmaz bir takım. Hakan Özmert de yani bir lider abi. Ya küçümsenecek bir takım da değil bu.
Evet diyelim ve programı da burada bitirelim. Bu videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri etkinleştirmeyi unutmayın diyoruz. Bir sonraki videoyla görüşene dek hepinize hoşça kalın.
Hoşça kalın.